Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle harika bir iğne oyası yapacağız. Gerçekten çok ağır ve gösterişli bir model. Ee, bu şekilde ip markalarım Altın Başak arkadaşlar. Yazma markası olarak da Cenk öneririm her zaman. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Evet, bu şekilde yapacağım model bu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel ve ağır bir oya. Şöyle göstereyim. Yapılışı biraz zahmetli arkadaşlar. Bir sürü aşaması var ama gerçekten değiyor. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapılışına geçelim. Evet, bu şekilde zürafalarımızı yaptık. Şimdi buradan bir tane zürafa daha yapacağım. Bir sonrakine. Şimdi bunun içine geri dönüp bu şekilde sabitledim. Bunun içine iki tane zürafa yapacağım. Evet, bu şekilde iki tane zürafa yaptım. Şimdi zürafama geri dönüyorum. Tekrar içerisine bir tane zürafa. Burada ne eksilme ne de azaltma yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet. Evet, toplamda üç sıra yaptım. Şimdi burada dördüncü sırada şuradaki ilmeğimi atıyorum. Şuraya atmam gerekirken şuraya atıyorum. Şöyle küçük bir tane zürafa çektim. Şimdi buradan şuraya atıyorum. Arada bir tane bıraktım.
Şimdi yine zürafalarımı çekmeye başlıyorum. Şu arada üç, altı, yedi tane yapmışım. Ben de yedi tane yapıp geliyorum. Evet, arası için yedi tane yaptım. Ayrıyeten de beş tane yaptım. Şöyle arada dört tane bırakıp beşincisini atıyorum ve şu arada yedi tane kalmış oluyor. Şöyle ipimi geri döndürdüm. Şu şekilde yaptım. Şimdi zürafalarıma tek tek zürafa yapacağım. Bu şekilde devam ediyorum. İlk sırada beş tane vardı. Şimdi bir eksilme oldu ve dört tane kaldı. Şöyle yine ipimi attım en sona. Yine zürafalarıma zürafa yapıyorum. Evet, şimdi üç tane kaldı ve şuradaki yuva, ilk yuvama attım. Buradan sonra atıyorum. Küçük bir yuva oluşturacağım. Şöyle böyle bir yuvamız oluştu. Şimdi buraya arada bir tane zürafa bıraktık. Sonra içine pırpırlar yapacağız. Şimdi burada üç tane zürafa yapacağım. Evet, üç tane zürafa yaptım. Şimdi zürafama en başındakine geri dönüyorum. Şöyle. Burada da arttırmaları yapacağız. Eksilme olmasın diye aynı yere bir tane zürafa yapacağım.
En sondakine iki tane zürafa yapacağım arkadaşlar ki fazlalıklarımız oluşsun. Şimdi yine başa geliyorum. Yine aynı yere, pardon, biraz bulanıklaşmış. Kusura bakmayın, hem model yapmak hem video çekmek gerçekten zor. Bazen modele dalıp görüntünün kötü çıktığını unutuyorum. Şöyle. Evet, bu sırada alt beş tane oluyor zürafalarımız. Şöyle yine aynı yere iki tane zürafa yaptım. Evet, bu şekilde altı tane yaptık. Yine başa atıyorum. Bu başta bir tane pırpır yapacağız. Evet, sondakileri artık hep bir tane pırpır yaparak yapacağız. Şöyle. Şimdi yine zürafalarımıza tek tek zürafa yapacağım. Evet, şu alttaki zürafaları altı tane olduktan sonra şuraya iki tane atıyorduk. Şimdi bir tane atıyoruz eksilmeler olsun diye. Şöyle geri dönüyorum tekrar. Yine bu başa bir tane pırpır yapacağım. Tekrar zürafalarıma zürafa yapacağım. Yine başa geldim.
Yine pırpır bu şekilde bir kalana kadar devam ediyorum. Ben diğerini kamera arkasında yapıp geliyorum. Evet, bu şekilde bir tane kaldı. Yine geri dönüyorum. Son pırpırımı yapıyorum. Bu şekilde bademimiz oluştu. Evet, şimdi buraya üç tane zürafa yapacağım. İlk baştaki zürafama geri dönüyorum. üç sıra bundan da zürafama yine battım. Hiç eksilme olmaması gerekiyor. Tekrar geri dönüyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi buradan aşağı iniyoruz. Bu şekilde en alttaki sıramıza zemine atıyorum. Toplamda bir, iki, üç sıra yaptık. Şimdi de yuvanın içerisine zürafalarımızı bu şekilde doldurup aşağı iniyoruz. Zemine geldik. Şimdi buradan tekrar zürafalara devam edeceğim. Zemini bu şekilde oluyor arkadaşlar.
Evet, şimdi burada zürafamın başına ipimi atacağım. Şöyle, şimdi de sondakini atacağım. Arada bir tane zürafa bırakacağım. Şimdi yine içine batıp zürafamı şöyle geri iteceğim. Pardon, ipimi içerisine şimdi pırpırlar yapacağım. Toplamda yedi tane pırpır yapacağım bu şekilde. dört tane oldu. beş, altı, pardon. Evet, bununla beraber yedi tane pırpırımız oldu. Şimdi buradan ilk pırpırımı atıyorum. Şimdi diğer pırpırıma şöyle bir köprü oluşturacağım. Diğerini siz dilerseniz çevirip de bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde sona kadar geldik. Şimdi şuraya, en başındaki yuvaya ipimi sabitliyorum. Buraya iki tane zürafa yapacağım. Şöyle küçük olması gerekiyor.
Şu ipimi keseyim. Şimdi başa geliyorum. Şöyle yine aynı zürafaya batıp bir tane zürafa yapacağım. Bir sonraki zürafamı tekrar başa atıyorum. Yine aynı yere zürafa. Bu modeli ne kadar sık yaparsanız o kadar güzel gelir. Şöyle yine başa geliyorum. Toplamda üç tane oldu. Bakın bir, iki ve üç. Şimdi burada dördüncü sırada tek ilmek yapıp aşağı ineceğim. Şimdi buradan bu şekilde diğer yuvaya atacağım. Bu modeli biraz çoktandır yaptığım için unutmuşum. Şöyle diğer yuvaya attım ve eşit bir şekilde bir ip bıraktım. Şimdi bu yuvanın içerisine yine aynı şekilde iki tane zürafa yapacağım. Bütün yuvalara bu şekilde yapacağım. Ben kamera arkasında bunu yapayım. Videom çok uzun oldu. Evet, bu şekilde yaptım hepsini. Toplamda yedi tane oldu. Yine aynı yuvaya atıyorum. Şöyle iki sefer doluyorum ve sabitliyorum. Evet, modelimin son hali bu şekilde oldu. Şurada belki ip farkını göreceksiniz. Buradaki ipim, ip rengim bittiği için şu rengi kullandım. Yeşilinden. Ve bu modeli çoktandır yaptığım için bu şekilde bu daha büyük oldu. Daha sıkı yaparsanız daha küçük de olur. Sayıları kesinlikle aynı. Sadece ben biraz bunları sık çalışmışım. Bunları biraz daha geniş yapmışım.
Bugünkü modelim bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Vaktiniz varsa bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Vaktiniz yoksa da canınız sağ olsun. Şöyle modelimiz. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.